Hadi bakalım, hadi alın bakalım, hepiniz elmas olsun.
Milyoner bebek çok yaşa, milyoner bebek çok yaşa.
Hiç kimse fakir kalmasın. Bu köy artık benim. Kimse fakir kalmayacak burada.
Lütfen bana da para ver lan. Milyoner bebek çok yaşa, milyoner bebek çok yaşa.
Allah, nereden geliyor bu sesler ya? Of, sabahın köründe beni bir uyutmadınız. Kardeşim Arda, birader neredesin? Arda evde yok. Acaba nerede bu çocuk? Var ya kesin yine kızlarla buluşmaya gitti. Ulan Arda, ulan Arda, bu zamanlarda var ya çok borçluyorsun beni kardeşim bir kız için.
Milyoner bebek çok yaşa, milyoner bebek çok yaşa.
Bak hala dışarılardan ses geliyor ya. Ulan var ya bu sesi kim yapıyor? O sesin kaynağını bir bulayım var ya geberteceğim onları şimdi. Sabahın köründe beni uyandırıyorlar. Hı, nereden geliyor bu ses, nereden geliyor? Aa, tam da buradan geliyor. Ne oluyor lan orada?
Hadi bakalım.
Bana da ver lütfen para, bana da ver la, bana da ver, bana da ver.
Ana birisi orada para saçıyor etrafa. Beleş para. Hey hey, ne oluyor bakayım burada?
Ana görmüyor musun la, bebek para veriyor herkese.
Ne? Bebek para mı veriyor herkese?
Hayır senin ben kör gözüne görmüyor musun la, herkese para veriyor bebek.
Nasıl ya?
Merhaba amca, senin de mi paraya ihtiyacın var?
Ne? Amca mı? Amcam bir kere senin baban da, tamam mı? Ben amca falan değilim.
Ama senin saçların beyaz.
Ha? Saçlarım mı beyaz? Ha, evet saçlarım beyaz. Neden beyaz? Bir sor bakalım çünkü benim saçlarım boya, tamam mı? Kızlar böyle beğeniyor çünkü beni. Evet yani moda bu, Allah Allah ya. Oraya falan karıştırma evladım. Sen evin yok mu? Evin barkın anan baban yok mu? Sen babanın parasını alıp böyle etrafa mı saçıyorsun?
Ama o onun parası değil, bu benim param. İstediğim her şeyi yaparım. Alın köyüne, alın.
Ayna bebeğe bak ne, her tarafa para saçıyor. Evladım sen o paraları yerden mi buluyorsun? O para için inşaatta çalışıyor millet. Ver bakayım sen o paraları bana. Ver bakayım, anam babanı arayacağım ben senin.
Vallahi bunlar benim param ya. Babamın annemin parası değil. Bunları ben kendim kazandım. İstediğim gibi de yönetirim. İstediğime de veririm. Sana ne ya?
Ayna yani bu paralar senin mi hepsi?
Evet, hepsi tamamıyla benim. Al, biraz da sen al.
Ayna bakayım kaç tane verdin la? Oo, 4 tane elmas. Bu 4 tane elmasa kendime gidip bir tane araba alabilirim.
Bak ben buraya bir işletme açmak için burada tır getirdim. Tırın içerisinde komple oyuncak var. Eğer bana yardım edersen sana daha çok elmas veririm.
Ne? Şimdi ben sana yardım edersem bana daha mı çok elmas vereceksin?
Evet, aynen öyle. Ne kadar çok yardım, o kadar çok elmas.
Ayna kerize bak la. Vallahi ona yardım edeceğim, bana elmas verecek. Şu işe bak sen. Tamamdır bebek, kabul ediyorum. Ben sana yardım edeceğim. Sen de bana elmas vereceksin.
Tamamdır, anlaştık o zaman. Al bakayım 2 tane elmas başlangıç için.
Oh, 2 tane de elmas oldu. Oh, bir sürü param oldu. Tamamdır milyoner bebek. İlk işimiz ne? Ne yapmam gerekiyor söyle bakalım bana.
Bak ben buraya tırla geldim. Tırın içerisinde bir sürü oyuncak var dediğim gibi. Onları buraya taşırsan sana 10 elmas.
Oyuncak mı taşıyacağım? Nasıl yani? Bu tır senin mi?
Evet benim. Ne olmuş ki bunda?
Aynen şuna bak la, bebek o kadar zengin ki gitmiş kendine bir tane tır almış. Ula benim zor evim var. Neyse hadi gel bakalım milyoner bebek. Onları taşımana yardım edeyim ben senin. Şimdi ben bunu taşırsam bana 10 elmas vereceksin değil mi?
Aynen öyle.
Tamamdır gel bakalım o zaman. Bu iş çok kolay olacak.
<laughs> Yani bu elmasların hepsi senin. Bu tır da senin. Vay canına. Benim hiçbir tırım olmamıştı. Wow, çok güzel. Şimdi bu oyuncaklarımı mı taşımam gerekiyor?
Evet, bunları sen taşıyacaksın. Hadi kap bakalım bir tane. Daha sonrasında beni takip et, götüreceğin yeri göstereceğim sana.
Tamamdır, hepsini hemen taşıyorum. Şöyle bir tanesini alayım. Tamamdır, bir tanesini aldık. Şöyle ikincisini alalım. Tamamdır, bunu da aldık. Şunu da alalım. Şunu şöyle alalım. Şunu da. Şunu da. Şunu da alalım. Tamamdır milyoner bebek. Bütün eşyalarını topladım. Nereye götüreceğim bunları?
Ben şurada merkezde bir yer beğendim buraya geldiğimde. Oraya gideceğiz. Hadi takip et beni.
Ana bu bebek nereye götürüyorlar böyle? Neyse takip edelim bakalım. Nereye gidiyoruz milyoner bebek?
Bak burada bir Çalışkan var. Buraya koyacağız eşyaları.
Ana dur la, burası benim.
Ana burası senin mi?
Hele burası benim. Buraya eşyanı koyamazsın çünkü burası benim büfem. Çalışkan büfe, görmüş olduğun gibi burada hamburger, sosisli, hatta keşi satıyorum efendim. Ne istersiniz? Bir şey ister misiniz yemek? Eğer bir tane hamburger alırsanız yanında içeceği de bedava, buz gibi Coca-Cola. Şöyle yemeğinizi bırakıyorum efendim. Buyurun efendim, kolayla yemeğiniz.
Ben bunları istemiyorum. Eğer burası seninse ben burayı komple satın almak istiyorum.
<laughs> Aynen abi, buraya senin paran yetmez. Sen buraya alamazsın ki.
Benim çok param var, sen merak etme. Burayı kaça satarsın bana?
Sana ben buraya 2 tane 64 elması satarım. Zaten sen buraya alamayacaksın. O yüzden yine hiç heves etme. <laughs> Burası çok pahalı bir yer.
Bende ondan daha fazla para var, merak etme. Hadi sat burayı bana da hemen alayım.
Ne? Sana daha mı çok para var? Nasıl la? Sana daha mı çok para var?
Benim herhalde milyoner olduğumu unutuyorsun. Al bakalım 2 tane 64'lük artı bir tane de 17 bahşiş olarak verdim sana. Bana burayı hemen sat, eşyalarımızı buraya yerleştirip satmaya başlayalım.
Oo, bir sürü param oldu. 2 tane 64 elmasım, bir tane de 23'lük elmasım var. Bu elmasla kendime bir tane otel açacağım. Bir tane de arabacı açacağım. Bir tane de kafa açacağım. Çok zengin olacağım. Bu keriz bebeği vallahi buraya kakaladım. Zaten burası eskidi püsküydü, iyi oldu vallahi. Son zamanlarda para da kazanmıyordum. Oh. Tamamdır milyoner bebek. Bundan sonra buranın sahibi sensin. Burayı istediğin şekilde işletebilirsin. İstediğin şeyleri satabilirsin. Buranın adını milyoner bebek büfe olarak da değiştirebilirsin. Ben kendime gidip yeni bir tane kafe açacağım. Ve sonra restoran açacağım. Bir tane de arabacı açacağım. Sen de burada çok para kazanırsın yani. Söyleyeyim ben sana, tamam mı? Çaktırmayın, hiç para kazanamayacak. Vallahi daha çok fakir kalacak. Benim daha yani planım sayesinde köy çok güzel olacak ve çok zengin olacağım ben.
Hadi şimdi oyuncaklarımı içeriye koy da daha sonra buradaki yazıyı milyoner bebek olarak değiştirelim.
Tamamdır efendim, hemen oyuncaklarınızı içeri koyuyorum. Bu bebek çok salak çıktı la. Neyse şu oyuncakları şöyle koyalım bakalım şuraya. Tamamdır milyoner bebek, bütün oyuncakları oraya koydum. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ise şuradaki çalışkan büfe yazısını milyoner bebek olarak değiştirelim ve sonrasında sana 20 elmas daha vereyim.
Ne? 20 elmas mı? Ana tamam la, hemen değiştiriyorum. Hemen buradaki yazıyı değiştiriyorum. Canım büfem, kusura bakma seni satmak zorunda kaldım. Bir tane kerize kakaladım seni. Ama merak etme, seninle daha çok büyük bir restoran açacağım. Şöyle hemen ismini yazıyorum milyoner bebek. M, I, L. Şuraya şöyle Y'yi koyduk. O, N, E R Milyoner büfeye yazdım. Hadi bakalım milyoner bebek, görmüş olduğun gibi buraya her şeyi yaptım. İstediğin her şeyi yaptım. Param nerede, vereceğim paramı?
Tabii vereceğim tabii. Al bakayım, param burada. Al, şu şekilde verdim sana.
Oo, bir sürü daha çok param oldu.
Hazırsan sana bir görev daha vereceğim. Eğer o görevi de yaparsan sana 64 tane elmas daha vereceğim, haberin olsun.
Ne? Bana 64 elmas vereceksin? Olur. Neymiş bakalım iş?
Bak benim aşağıda bir tane Lamborghini'm var. Onu tırımın yanına getirirsen sana 64 tane daha elmas vereceğim.
Ne? Senin Lamborghini'nin mi var?
Yani ben milyonerim farkındaysan. Bunlara bu kadar şaşırmaman lazım.
He doğru vallahi, zengin züppe seni, doğrudur. <laughs> Şey pardon milyoner bebek, neyse hadi ben gideyim arabanı getireyim senin en iyisi. Şuna bak la, milyoner bile vallahi bizden zengin he. Lan var ya, herkes parayı buluyor vallahi, biz bir fakir kalıyoruz. Lan küçük bebek nereden bulmuşsa artık parayı, neyse ben bu işi çözeceğim de. Vallahi zengin oldum, zengin oldum, bir sürü paralarım oldu. 2 tane 64 elmasım oldu. Bir tane 43, bir tane de şimdi 64 tane daha olacak. <laughs> Vallahi bu elmaslarla var ya köyün en zengini ben olacağım. Neyse şu bebeğin arabasını bulayım, neredeymiş? <gasps> Ana bu araba bu bebeğin mi la? Aman Allah'ım. Araba çok güzelmiş, ben bu arabaya bayılıyorum vallahi. Vay canına. Lamborghini. Keşke benim de böyle bir arabam olsa. Ama bu elmaslarla birlikte bu arabadan bir tane alabilirim. Neyse şu arabayı şunun yanına götüreyim de 64 tane daha elmas alayım ve ondan sonra gideyim ben de kendime bir tane Lamborghini alayım. Bakalım. Vay canına. Araba çok güzel be.
Gürol hayırlı uğurlu olsun la, kendine yeni bir tane araba almışsın sonunda.
Öyle vallahi görmüş olduğun gibi ne yapayım polis abi, gittim kendime bir tane araba aldım vallahi, sonunda parayı kıydık vallahi.
İyi bakalım iyi bakalım, hayırlı uğurlu olsun Gürol Efendi. Umarım biz de görürsün artık, 3-5 bir şeyler atarsın yani.
He atarım atarım, neyse hadi beni kızlar bekliyor, görüşürüz, ben arabaya götürüyorum.
Şuna bak lan, şuna bak lan hele. Vallahi hareketlerin şekline şukula bak lan. Neyse hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz. Ana polisleri de vallahi kendi arabam diye yutturdum. Bundan sonra herkes beni bu köyde çok zengin bilecek vallahi. Milyoner bebek getirdim arabanı. Şöyle arabanı tam da buraya park edeyim.
Tamamdır. Tüm görevlerini başarıyla tamamladığına göre al bakalım 64 tane elmasın geliyor.
Ana bir sürü param oldu vallahi. Şunlara bak vallahi bir sürü paramız oldu. Bu elmaslarla bir sürü kendime şey alacağım. Oo para yağmuru. Vallahi zenginliğime zenginlik kattım. Tamamdır milyoner bebek, daha başka vereceğin iş var mı? Eğer daha başka yoksa gideyim kendime yeni restoran alayım. Yeni yerler açayım vallahi.
Benim isteklerim hiç bitmez bitmez, merak etme. Bana şimdi hem altından hem de elmastan iki tane farklı havuz yap bakayım.
Ne? Sana altından ve elmastan havuz mu yapayım? Ana bende altın ve elmas yok ki.
Sen merak etme merak etme. Ben hepsini vereceğim sana. Al bakayım hem altın hem de elmas blokları. Hadi bakayım hızlı bir şekilde bana iki tane farklı havuz yap.
Ana hayatımda ilk defa altın bloğu elmas bloğu gördüm. Tamamdır efendim, hemen altından ve elmastan havuzunuzu yapıyorum. 5 dakika hazır olur.
Havuzlarımı milyoner büfenin yanına yapacaksın tabii ki de. Hadi bakalım Şuradaki araziye komple elmastan ve altından havuz yap.
Bebeğe bak la valla gitmiş dükkanın yanına havuz yaptırıyor. Hemen yapıyorum milyoner bebek. Şimdi benim burayı kazmam gerekiyor. O yüzden buraya bir tane çukur yapmamız lazım havuz için. Güzel bir derinlikte çukur olacak. Bakalım, bence bu kadar yeterli değil. O yüzden bir tane daha şöyle yapmamız lazım. Şöyle bir tane daha yapmamız lazım. Tamamdır, havuzumuzun derinliği oldu bence. Şimdi bu tarafları elmastan ve altından yapacağız. Şimdi bunları hem altından hem de elmastan yapacağım. Böyle tamamdır, görmüş olduğunuz gibi hem altın hem de elmastan oldu. Buraya da yapacağım. Şöyle. Buraya da yapacağım. Şöyle. Buraya da yapacağım. Yeri de yapacağım. Şimdi burası havuz olacağı için buranın içini suyla dolduracağım. Şöyle. Buraya bir tane çimen. Buraya da bir tane daha çimen. Şöyle. Şimdi burası suyla dolacak. Tamamdır. Buraya bir tane atlama rampası yapacağım. Şöyle bir tanesi yerden olacak. Bir tanesi çok yüksekten olacak. Bu çimenleri de altın ve elması çevireceğim şöyle. Tamamdır, burasını altın ve elması çevirdim. Bunu da böyle koyalım bakalım. Atlama rampasını yaptım. Atlama rampasına çıkabilmek için buraya merdivenler koyacağım. Evet, havuzumuz tamamlandı. Milyoner bebek görmüş olduğun gibi altın ve elmas kaplamalı havuzunu yaptım. Bence gayet çok güzel oldu. Bence Minecraft tarihinin en iyi elmas ve kaplamalı altın havuzu oldu. Şimdi sen de sözünü tutman lazım. O yüzden bana elmaslarımı vermen lazım.
Al bakalım, yarısını şimdi veriyorum. Öncelikle benim bunu bir test etmem lazım. Bakalım zıplaması çalışıyor mu? Hemen zıplayayım bakayım şuradan. Hop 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 hop. Oley oley, çalışıyor. Teşekkür ederim Gürol. Hop.
Oyna şuna bak lan, ne kadar da eğleniyor. İyiyim bakalım milyoner bebek, beğendin mi?
Ah, çok beğendim, çok beğendim. Tamamdır. Ben sana şimdi paranın geri kalanını da veriyorum. Al bakayım şu şekilde. Tamamdır. Seninle artık işimiz bitti sayılır ha. Bu havuz için de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel yapmışsın ha.
Teşekkür ederim canım, ne demek, vallahi benim ellerime sağlık, görmüş olduğun gibi yani güzel bir havuz yaptım. Seninle de güzel bir işbirliği yaptık vallahi, benim bir sürü elmasım oldu kerisini. Pardon, keriz demek istemedim, kestane demek istedim. <laughs> Neyse bakalım milyoner bebek, ben şimdi gidelim bu parayla bir şeyler yapmam lazım. Görüşürüz bakalım, kendine çok iyi bak, bay bay. Arkadaşlar vallahi görmüş olduğunuz gibi bugün bir tane kerizi dolandırdım galiba. Bana manyak haberi gitti, bir sürü elmaslar verdi. Bu elmaslar sayesinde gideceğim kendime yeni bir tane restoran açacağım. Ve ondan sonra gideceğim kendime bir tane havuz yaptıracağım. Ve sonra gideceğim bir tane kendime arabacı açacağım. Ve bir tane gidip kendime Lamborghini alacağım. Kısacası hayalimdeki her şeyi yapacağım vallahi bir tane keriz sayesinde. Bu arada arkadaşlar eğer ben kerizsem yorumlara 1 yazın. Eğer milyoner bebek kerizse yorumlara 2 yazın bakalım arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar solda ve sağda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçek olur. Amin diyorum ve bütün dilekleri duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım canlarım benim. Solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Tıklasanız da bakın solda video var ve sağda video var. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz bakalım. Bay bay.